Evet sevgili arkadaşlar. Yeniden merhabalar. Diğer aracımız bu. Bu bayağı bir ağır hasarlı bir araç. Herkese yeni günden merhaba arkadaşlar. Bugün yağmurlu bir güne uyandık. Ve iki tane yine pert aracımız var. Bunları almaya gidiyoruz. Neyle karşılaşacağımızı hiç bilmiyorum. Yine aynı şekilde gittiğimizde göreceğiz. Rabbim bizlerin yardımcısı olsun. Arabaların başındayım. Tekrar görüşmek üzere. Herkese kazasız belasız yollar diliyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım lütfen. Yorumlarda da belirtmenizi isterim. Hadi sağlıcakla kalın. Birazdan aracın yanındayız. Evet arkadaşlar, yükleyeceğimiz araba bu. Bu da hafif bir çıtır araç, hasarlı araç ama tabi araç problem yürümüyor. Aracımız bu. Ön airbagler patlak. Yani yolcu tarafı ve şoför tarafı her zaman gittiği gibi gidiyor yani arkadaşlar. O yüzden şu an çıtır hasarlı bir araç tekrar yüklüyoruz. Ama arka tekerler gidik olduğu için şu anda problem. Evet arkadaşlar, yükledik bu şekilde. Şimdi kasamızı topluyoruz yavaştan. Evet arkadaşlar, aracı bu şekilde yükledik. Bir tane de arkadan süspansiyon attık. Şimdi diğer aracı almaya gidiyoruz Allah'ın izniyle. Birazdan diğer aracın başında görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlar. Yeniden merhabalar. Diğer aracımız bu. Bu bayağı bir ağır hasarlı bir araç. O yüzden ne yapacağız? Üstümüzdeki aracı indirip bunu alacağız mecbur. Araç buradan darbeyi komple yemiş. Arka lastik zaten gidik. Bizim için önemli olan arka lastikti ve yarmış kendini. Sunroof'a kadar gitmiş. Airbag'ler açmış. Yani bu araç zaten pert olmaması mucize olur diyebilirdik. Evet, araç bu. Bu şekilde.
İnşallah ölüm ya da yaralanma yoktur bu araçta. Ondan hiçbir fikrim yok, bilgim yok. Arka tarafları nasılmış bakalım. Arkasında bir sorun yok. Buradan bakıyoruz. Bu tarafta da bir sorun yok. Bu araba otomatik vites ve elektrikli el freni var ama kontak anahtarı olmadığı için aracın içine girebileceğiz mi onu da bilmiyorum. Bakalım bu kapı. Evet, kapılar açık ama kontak anahtarı olmadığı için bu aracın el frenini indiremeyeceğiz. Ne kadar aküsü üstünde olursa olsun araç offside pozisyonuna düşmüş. Evet, şimdi yüklemeye geçeceğiz. Önce üstümüzdeki aracı indireceğiz. Sonra bunu da üstümüze almaya başlayacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bağladık. Şu anda çekmeye başladık. Hadi bakalım, inşallah bize aksilik yapmaz. Üstümüze direkt gelir. Ama yapmaya başladı gibi hatta. Hadi bakalım. Oh. Bir de şeyden deneyelim. Evet. Şu an çekmiyor ama yapacak bir şey yok. İlla üstümüze almamız lazım bunu. Bakalım. Evet arkadaşlar, az önce biraz sıkıntılıydı. Şimdi çektirmeye başladım. Allah'ın izniyle geliyor üstüme. Ama tabii bu tarafa doğru geliyor. Ne yapacağız? Halatımızla beraber diğer tarafa çektirmeye çalışacağız. Salalım biraz. Arabanın anahtarı olsaydı çok iyi olacaktı ama arabanın anahtarı yok. Maalesef. Evet, gene tıkandı. Gene tıkandı. Kasadan deneyelim. Evet, kasadan çektirdim biraz. Şimdi normale çevirdim. Ama aksilik ki kumanda çekmiyor. Çünkü neden? Her taraf kilitli. Her taraf kilitli olduğu için işi çözemiyoruz. Evet arkadaşlar, biraz zorladı ama yapacak da bir şey yok gibi. Tekerlek çünkü bu tarafa doğru kayıyor. Hadi hayırlısı bakalım, çekelim. Evet, buradan kaydırıyor. Ne yapacağız? Halatı diğer tarafa bağlayacağız. Evet, halatı bu taraftan bağladığımız için bakalım, hadi hayırlısı. Çekmeye başlıyoruz. İnşallah bu tarafa atar kendini. Evet, atıyor arka.
Evet, attı ama diğer taraf sıkıştı. Bugün aksilik üstümüzü bırakmıyor. Evet, diğer tarafa sıkıntı yaptı. Ne yapacağız? Yine aynı yerden alacağız halatı. İnşallah bu sefer toparlar. Bu arada kasayı da toplayacağım. En azından düz zeminde geçmiş olacak. Evet, halatı gene buraya taktım. Mecbur çünkü çok ters oldu. Ama maalesef arka hep bu tarafa geliyor. Ama tabii kasanın içinde olduğu için şimdi çıkmayacak. Şimdi kasayı toplayalım ki araba rahatlasın. Kasayı da topladık şimdi. Normal çekmeye çalışıyoruz. Ama gelmiyor. Ne yapacağız? Buradan deneyeceğiz. Hadi hayırlısı bakalım. İnşallah çeker. Evet, çekiyor. Evet, çekti. Bakalım yanaştı mı öne doğru? Daha henüz yanaşmadı. En azından biraz daha yanaştırmak gerekiyor. Evet. Bu bizim için yeterli. Evet, güzel bir şekilde yanaştırdık. Şimdi diğerini almak söz konusu, biliyorsunuz onu gözlük yapacağız. Artık hayırlısında yolumuza çıkacağız. Evet, bu şekilde. Evet, bunlar da çıkmış. Yapılacak bir şey yok bunlara. Gördüğünüz gibi arabanın içini açacağız. Evet arkadaşlar, dediğimizi yaptık. Rabbim bize hayırlı yolculuklar nasip etsin. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Ve bu arada yorumlarda belirtin. Hadi Allah'a emanet olun hepiniz.